On! Hazır ol!
Bizler günaydın. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol.
Yollar uzun dikenli taşlı olsa da.
Yollar uzun dikenli taşlı olsa da, bastığın yer üzüntülerle dolsa da.
Daha yüksek söyleriz. Daha yüksek söyleriz.
Haydi haydi haydi.
Allah'ımıza hamdolsun. Vatanımız, milletimiz var olsun. Yediklerimiz kan, içtiklerimiz can olsun. Dikkat!
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Çekeceğiz. Şöyle üç parmak. Üç parmakla çekeceğiz, tamam mı? Çek. Çek. Bırak.
Bazı çok önemli görevlere sahip olan liderlerimiz de, gönüllü liderlerimiz olabilir.
Ve diğer canlılar da zarar görmüş. Biz buna e, afet diyoruz.
Çok uzun sürmeyecek. Daha sonra da vaktimiz kalırsa oyun oynarız.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Artık, artık, artık elveda. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.